Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni gelen uğurlu P U B G sandığı açılımını yapacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar keşfetimiz kapalı, önerilenlere çıkamıyoruz. Onun için sizlerden destek bekliyorum. Lütfen keşfetimizin açılması için videomuzu izleyen herkes alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yorumu bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. İzleyen herkes like ve yorum atarsa keşfetimiz açılır, önerilenlere çıkabiliriz. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, şu anda hesabımda görmüş olduğunuz gibi yirmi altı U C var. Şöyle sağ alt köşeden mesaj kutuma girdiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi tamı tamına yirmi dört bin bedava U C var. Bu U C'yi ben P U B G Mobile'in düzenlediği Geleceğin Yıldızı programından bedava bir şekilde kazandım arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Şöyle hemen ben U C'lerimi tümünü al ve okundu say diyorum ve U C'lerimi toplamaya başladım. iki bin aldım, on bin U C aldım, iki bin U C daha aldım ve son olarak bir on bin U C daha aldım. Toplamda yirmi dört bin U C yaptı. Oyunumuza böyle görmüş olduğunuz gibi bir sandık geldi. Buradan benim tek istediğim şey şu ananas seti, şortu, ayakkabısı ve gözlüğü arkadaşlar. Bu kombini yapmak istiyorum. İstediğim şeyler bunlar. Bunları çıkartmaya çalışacağım. Ayrıyetten diğer sandıklardan da açacağım. Haberiniz olsun. Bu arada beş tane açtığım zaman bu gözlüğü veriyor. on beş tane de saçı veriyor. yirmi beş tane de bu görmüş olduğunuz limon setini veriyor. Ama ben bunları istemiyorum. Ananas setini istiyorum. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Hemen ilk onluyu açacağım. Açmadan önce şöyle sizlere bir şey söylemek istiyorum. Instagram'dan beni takip edenlerden şanslı iki kişiye Royal Pass hediye edeceğim yeni sezonda arkadaşlar. Tek yapmanız gerekenler videomu beğenmek, açıklama kısmındaki Instagram'dan beni takip etmek ve Instagram'daki son gönderime beğeni atıp yoruma I D'nizi bırakmak arkadaşlar. Şanslı iki kişiye Royal Pass hediye edeceğim yeni gelecek sezonda, haberiniz olsun. üç yüz altmış U C'ye ilk onlumuzu açtım. Hemen şöyle geç diyeceğim. İlk beşinci de gözlüğü verecek. Bu arada ooo, Kristal Haydut setine tek attık. Bugün galiba şanslı günümüzdeyiz. Beşinci de gözlüğü verdi. Garanti ödülümüzü aldık. Açmaya devam ediyorum. Bir onlu daha açıyorum. Yine tekrardan geç diyeceğim. Şöyle hemen geç dedim. Yine garanti ödül verecek. Evet, saçı verdi garanti ödülde. Onlu açıyorum. Hızlı bir şekilde açışlarımıza devam ediyoruz. Bize o ananas setini garanti ödülden bu arada kıyafete aldık. Hadi ver şunu bize, rahatlat bizi bir. Verdin mi? Oo, ananas seti. Oo, iki tane verdi lan hem de. Sevimli ananas üstü. Güzel güzel. Hemen bir tane daha onlu açıyorum hızlı bir şekilde. Fişeği attık. Şöyle geç diyeceğim. Geç dedim. Verdin mi bize? Sonda garanti ödül verdi. Lan garanti ödülden Kristal Haydut'un gözlüğünü verdi ya. üç yüz altmış U C'ye tekrardan bir onu daha açıyorum. Direkt geç dedim. Ver şu şortu falan da ver. Aga be. Bu sefer de geçli açıyorum. üç yüz altmış U C'ye. Şöyle tamam dedim. Ne verdin? Hiçbir şey vermedin. Niye? Ayıp lan. Yeniden dedim. Bir tane daha tekli açtım. Bir tane daha tekli açtım. Çıktım. Geçli bir şekilde bir onu daha açtım.
Vermedi lan hiçbir şey. Demek ki geçli açmamamız lazım arkadaşlar. Şöyle geçi kaldırdım. Açtım bir onlu daha. Fişeği attık. Geç dedim. Ver bir şey. Aha döndü. Lan bunu verdin ya. Yine gitti seti verdi. Oğlum bunu da verdin, bunu da verdin ya. Bu arada videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler varsa yorumlara lütfen P U B G Mobile yazmayı unutmasınlar. Bakalım kimler buraya kadar sıkılmadan izlemiş ve hala like atmayanlar varsa like atmayı da unutmasınlar. Like'larınız benim için çok önemli. Like attığınız zaman bana destek vermiş oluyorsunuz. Aha döndü. Lan sandığa niye dönüyorsun ya? Güzel, ayakkabıyı da çıkarttık. Güzel. Hadi şöyle bir tane daha onlu açtım. Saçını ver, şortunu ver. Buradan gidelim diğer sandıklara. Sa- Aha saçı da verdi. Döndü. Lan klasik sandığa dönme, heyecanlanıyorum ya. üç yüz altmış U C'ye bir onlu daha açıyorum. Geç dedim. Ver şortu. Lan hiçbir şey vermedi. Yazıklar olsun. Bir tane daha onlu açıyorum hızlı bir şekilde durmadan. Geç dedim. Verdim mi şortu? Döndü. Lan yine gözlük verdi. Puh, yazıklar olsun. Geçi işaretledim. Şöyle ikinci tekliği açtım. Üçüncü tekliği açtım. Tamam dedim. Geçi kaldırmadım. Bir geçli açtım onlu. Vermedi be. Bir onlu daha açıyorum. Hadi bak U C'miz gidiyor. U C eriyor. Güzel başladık. Güzel bitirelim. Verdim mi şortu? Lan hiçbir şey vermemeye başladı. Ne oluyor lan? Kendine gel lan. Yorma bizi oyun. Yorma bizi. Ver şu şortu. Lan hadi bir şey ver lan. Bu ne lan? Sinirlendim bak. Bir tane daha bastım hemen geç dedim. Sinirleniyorum bak. Ver şunu. Aha döndü. Lan gitti yine gözlüğü verdi. Puh senin gibi ben. Artık şu şortu. Geç dedim. Verdin mi? Vermedin. Allah belanı vermesin. Şöyle bir tane daha açıyorum hızlı bir şekilde. Seri seri açıyorum. Döndün. Yine sandığa dönüyor. Dönme oğlum şu sandığa lan. Dedim. Ver şu şortu. Abi hiçbir şey vermiyor. Ne oluyor? Vermezsen de canın sağ olsun. Artık daha fazla buna U C kaptırmak istemiyorum. Çünkü gerek yok. Yani bir şort için ona ben şort uydururum. Şuraya bak. on daha dedim. Tamama bastım. Fer şort geldi. Hayırlı olsun. Aha döndü. Lan sandığa döndü yine. Geldi hayırlı olsun. Bir daha dön. Lan yine sandık. Bu ne lan? Son iki onlu açacağım. Verdim verdim. Vermedin, yapacak bir şey yok. Geç dedim. Verdin mi? Lan bunu son onluyu açıyorum buradan. Açtım son onlumu. Fişeği attık. Geç dedim yine. Hadi son onlumda ver. Döndü. Çantayı verdi ya. İstemiyorum lan. Al senin olsun çanta. Birazcık da bundan açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de bundan açacağım. Sonra başka sandığa da geçeceğim. Bakalım buralarda şansımız var mı? Döndü. Aha para çıktı. Güzel. Bir tane para vardı bende. İki para oldu. Fişeğimizi attık. Geç dedim. Ne verdin? Bir şey ver ama. Bir şey ver. Boş. Ya boş yollama beni. Buradan malzeme falan çıkarsa yine iyiyiz. Yine şanslıyız. Yine sıkıntı olmaz. Ama boş dönme bak. Aha. Kanlı diş vektör. Güzel. Vektör deseni çık. Aha sonda bir tane daha. Oo bir para daha. Bir onlu daha açtım. Ver şu paralardan ver bize. Boş yollama bak şöyle ya. Çık. Verdim mi bir şey?
Yine bir şey vermedi. Böyle bir şey vermediğinde hemen farklı bir sandığa geçeceğim. yirmi beş tane açtığımızda iki tane garanti efsanevi öğe aldığımız için şöyle birazcık da bundan açmak istiyorum. Şöyle ilk onluyu açtım. Aha, ilk de döndü. Ya klasik sandığa dönme işi nereden çıkıyor ya? Evet, şu an garanti ödül alacağız bir tane. Geç dedim hemen. Ne veriyorsun garanti ödülden? Oo, seti verdi. Neşeli yavru kedi seti, güzel. Şu bir tane daha onunla açıyorum. Bir tane daha garanti ödül alacağız çünkü. Geç dedim. Ver bakalım garanti ödülümüzü. Ne verdin? Çantayı verdi. Güzel. Güzel. İyi. Güzel gittik. ikide iki. Bir tane daha onunla açmak istiyorum bu sandığımızdan. Geç dedim direkt. Verdim mi bir şey? Puh, yazıklar olsun. Onlu daha açıyorum hızlı bir şekilde. Geç dedim. Direkt geç dedim. Hiç beklemedim. Döndü. Sandığa döndü. Bir daha döndü. Oy, destansı başlığı aldık. Peluş tavşan şapkası. Kapat dedim, bunun setini de verse ne güzel olur lan. Başlığı verdin, seti de ver. Bizi güldür be kral. Hadi son onlumuzu açtık bu sandıktan da. Şöyle hemen geç dedim direkt. Ver seti de bize. Döndün. Lan sandığa döndü ya, şu sandık beni çok heyecanlandırıyor. Tekrardan bu sandığa geldim. Birkaç tane daha buradan açacağım arkadaşlar. Ondan sonra artık yeter. U C'yi bitirmeyelim. Yeni şeyler de gelecek çünkü oyuna. O birazcık da onları saklayalım. Son onlumu açmak istiyorum. beş yüz kırk U C'ye şöyle hemen direkt geç dedim. Son onlumu açtım. Aha döndü. Malzeme verdin. Güzel. Bir tane daha döndü. Bu ne lan? Bu ne? Vektörü altın kaplamaya dönüştürüyor. Hemen açalım. Tamam, şöyle işimize gelir. Yapalım. Altın kaplama yapalım. Farklılık olsun. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bence gayet güzel bir açılım oldu. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.